Kendini affetme meditasyonu. Gözleriniz kapalı, rahat bir şekilde oturun. Derin bir nefes alıp verin. Kendi görüntünüzü, tüm bedeninizi gözünüzün önüne getirerek yüksek sesle ya da içinizden ona bakarak şöyle söyleyin. Ben seni affetmeye niyet ettim. Ben seni affetmeyi kabul ettim. Yaptığın ve yaşadığın her şey için ben seni onaylıyorum. Yaşadığın her şey senin kendi seçimin. Verdiğin her karar senin kendi seçimin. Ben seni tüm kararların ve seçimlerin için onaylıyorum. Seni bir başkasının onaylaması gerekmez. Ben seni onaylıyorum. Yaşadığın her şeyin ruhsal gelişimin için bir deneyim olduğunu kabul ediyorum. Seni bu yolda sevgiyle serbest bırakıyorum. Seni seviyorum. Seni affediyorum. Şimdi kalbinizden kendi kalbinize pembe ışıklar yollayın. Pembe ışıkları giderek yoğunlaştırın ve tüm bedeninizi pembe sularla yıkayın. Görüntünüze pembe kıyafetler giydirin. Ona sarılın, ona dokunun, onu sevdiğinizi hissettirin. Ben seni seviyorum. Sonra onu sevgiyle serbest bırakın. Siz pembeleri yolladıkça yüz ifadenizdeki yumuşamayı fark edebilirsiniz. Derin bir nefes alıp verin ve gözlerinizi açın. Ben kendimi yüreğimde affediyorum. Ben kendimi olduğum gibi, ben olduğum için kendimi seviyorum. Her halimle ben muhteşemim.